Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Fadime. Bugün sizlere TikTok uygulamasında video çekmeyi ve çektiğimiz videoları nasıl düzenlediğimizi anlatacağım. Öncelikle cihazımızdan TikTok uygulamasına giriş yapıyoruz. Uygulamaya girdikten sonra şu alt kısımdaki artı işaretine tıklayarak video yüklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Videonuzu bu şekilde çekebiliyorsunuz. Veya geri gidelim. Profilinize giriş yaptığınızda video oluştur yazan yer var bakın. Buraya tıkladığımızda da aynı şekilde video çektiğimiz kısma geçebiliyoruz. Buradan bu ortadaki kırmızı yere basılı tuttuğumuzda video çekmeye başlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu çekiyoruz. Dilerseniz sağ alt köşede bakın yükle yazan yere tıkladığımızda galerimizden daha önce çektiğimiz bir videoyu da yükleyebiliriz ve buradan yine düzenleyebiliriz. Şu sağ üst köşeden anlatmaya devam edeyim. Şu kamera, kameranızın önünü veya arkasını açabilirsiniz. Şu an benim kameram kapalı. Ön altında hız yazan yer arkadaşlar videonuzun hızını gösterir. Daha hızlı veya daha yavaş bir video çekebilirsiniz. Örneğin bir rap şarkısını çekmek istiyorsunuz. Onun sözlerini söyleyeceksiniz ama yetişemiyorsunuz hızına. Yavaş bir video çekerek bunu hızlandırabilirsiniz veya hızlı çektiğiniz bir videoyu yavaşlatabilirsiniz. Hızını buradan ayarlıyorsunuz. Hemen altında bakın filtreler kısmı var. Buradan da istediğiniz filtreyi ortama veya çektiğiniz videoya veya yüzünüze uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bakın bir sürü filtre var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Siyah beyaza kadar var. Geri gidiyorum. Özelleştirin yazan bir yer var. Buradan da şu an benim kameram kapalı dediğim gibi. Yüzünüze istediğiniz ten rengini veya burnunuzu, yüzünüzü büyütüp küçültebiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz. Hemen alt kısmında da sayaç yazan bir yer var arkadaşlar. Buraya tıkladığımda da videomu ne kadar sürede çekmek istiyorum, yani kayıt sınırını ayarlayıp çekime başlayabiliyorum. Sürenin sonunda da video bitmiş oluyor. Burası da bu şekilde. Şu alt köşede de arkadaşlar efektler yazan yerde de bakın efektleri görüyoruz. Popüler efektleri görebiliriz. Mesela şu anda tatile gidiyorum ay gibi eğlenceli çekimler olabilir bu şekilde de. Veya deniz kızı da bugünlerde gördüğüm kadarıyla oldukça popüler efektlerden bir tanesi. Yüzünüze uyguluyorsunuz ve bu şekilde videonuzu yüklemiş oluyorsunuz. Ben de mesela videoyu çektiniz, bir ses eklemek istiyorsunuz. Ses ekle yazan yere tıklıyorsunuz. Şu keşfet kısmında benim önüme popüler efektler çıkmış oluyor. Bak, bakın istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Veya Favoriler kısmında daha önce beğendiğiniz, izlediğiniz bir TikTok videosunda sevdiğiniz bir ses varsa ve bunu kaydettiyseniz favoriler kısmından bunu görebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir müzik kaydetmişim. Bunu seçebilirim veya seçmeyebilirim. Geri geldim. Bu şekilde videonuzu çektikten sonra yüklemeye devam edebilirsiniz. Şu an ben kaydı durdurup kısa bir kayıt alıp oradan nasıl yüklemeye devam ettiğimizi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kaydı durdurup bir video çektim kısaca. Tatile gidiyorumdan. Bakın bunu seçtim. Şöyle bir efekt seçtim. Akabinde buradan sonraki diyerek devam edebilirsiniz. Veya daha buradayken buna ses ekleyebilirsiniz. Az önce de göstermiştim. Veya şu alt köşeden ses ekleyebilirsiniz. Bakın farklı seçenekler çıktı. Veya yine demin dediğim gibi favorilerden ekleyebilirsiniz. Efekt eklemeyi de söylemiştik. Burada bir metin ekleyebilirsiniz buraya. Ne yazmak istiyorsanız. İşte tatile gidiyorum. Tatilde ben mesela. Böyle bir şey ekleyebilirim. İstediğiniz yazı tipini seçebiliyorsunuz bakın. Böyle bir yazı ekledim mesela. Çıkartma ekleyebilirsiniz. Mesela şunu ekledim. Bakın büyütüp küçültebiliyorum, düzenleyebiliyorum. Bunu ekledim. Bunun üstüne tıklayarak bakın. Mesela bu emojiyi ekledim. Emojinin üzerine bir kere tıkladığımda bunu buraya sabitleyebilirim veya süreyi ayarlayabilirim. Yani kaç saniye burada kalmasını istiyorum veya videonun hangi kısmında kalmasını istiyorum. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorum. Akabinde bakın seslendirme. Dilerseniz bunun üzerine basılı tutarak buraya bir ses ekleyebilirsiniz. Veya sesinize efekt yapabilirsiniz. Sincap, erkek sesi, mikrofon gibi ses efektleri ayarlayabilirsiniz. İptal diyorum. Devam diyorum. Yine hız ve çevir kısımları zaten aynı. Buradan buna tamam dedim. Bakın işaretledim. Sonraki dedim. Artık mesela bu bayram havası hashtag ile geldi. Direkt o seçtiğimiz favori. Buradan da paylaşabilirim. Bu videoyu kim izleyebilir? Buradan kimlerin izleyebileceğini seçebilirim. Yoruma izin verebilirim veya yoruma kapatabilirim. Bir önceki videomda anlattığım üzere bu düete ve eklemeye izin ver kısmını ayarlar kısmından yapabilirim. Şu an benim kapalı olduğu için buna izin vermiyor. Ayarlar kısmından açtıktan sonra buralara da izin verebilirsiniz. Akabinden de yayınla dediğinizde paylaşabilirsiniz veya taslaklar kısmına tıkladığınızda da bunu taslaklara kaydedebilirsiniz. Mesela gecenin geç saatinde bir video çektiniz ve o saatte yayınlamak istemediniz. Bunu taslaklara kaydedersiniz. Daha sonra taslaklara gelir. Bunun üzerine tıkladığınızda da bakın basılı tuttum, yayınla diyebilirim ve bu şekilde yayına açmış olabilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kısaca TikTok ile video çekmeyi ve çektiğimiz videoyu düzenlemeyi anlattım. Umarım TikTok'a yeni başlayanlar için faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.